Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Bugün beni kesenlere RP veriyorum. Arkadaşlar Twitch'te canlı yayındayız. Siz de böyle yayınlara gelmek istiyorsanız, RP kazanmak istiyorsanız Twitch linkimi açıklama kısmına bıraktım. Beni kesen kişi eğer Twitch'te abone değilse 200, abone ise 400 RP vereceğim. Sponsorumuz da Anıl buradan. Kardeşim, arkadaşım bana sponsor oldu buradan.
Aha para beyleyiniz. Babasının arvadını s**erim. Aha para beyleyiniz, tamam mı?
Herhangi bir sponsorumuz yok öbür türlü. Ne girdin sen? Bitkinlik Ignite girdin.
They think me cold. I have seen things the Southerners can't imagine.
<laughs> Altı olmadan kesmem lazım çocuğu bu arada. Oh.
There will be peace in the Fairwind. I will forge it.
Bir de günlük maçı arkadaşlar. Ben oynamadım bugün LoL hiç.
This is the fury of an Iceborn.
<laughs> Muram geçmiş olsun. <laughs> GGBP. Zegabon! Buraya gel. Bu arada arkadaşlar char'lar rastgele oluyor. Aramda oynuyoruz. İstek kasmayacağım. Mecbur AP gideceğiz bunda. Alo.
Caner abi, Caner abi.
Yone'ye karşı şey.
Abi ilk defa Yone oynuyorum. Çok heyecanlıyım.
İnandım inandım tamam.
Videoya selamlar. Bu arada şike yok. Haberiniz olsun.
Ya yok oğlum zaten. Yani normal çıktın işte.
Evet.
Bilerek de ölmezsin zaten. Tabi bilerek asla ölmezsin zaten de.
<laughs> Caner hayatım boyunca kaç tane rastgele vs attım biliyor musun?
Kaç tane attın?
1000'i geçmiştir.
1000. Ben kaç tane attım biliyor musun?
1000'i geçmiştir evet. Kaç?
20 falandır kanka, şimdi yalan söylemeyeyim.
Tamam.
Ama kanka şöyle bir şey de var. 10 yıllık League of Legends oyuncusuyum. O yüzden sıkıntı olacağını pek sanmıyorum. Gel.
Vay canına!
Öylele ha?
Öyleli. W full'im de göre benimkini tersten. Şu an hasar testi yapıyorum arkadaşlar. Kerem'in vurduğuna bakmayın. O pek bir sıkıntı bir şey değil yani şu an. Vursun. O önemli değil. Hiç dert değil hatta. Ya da sıkıntı olabilir belki, bilmiyorum. Ha. Bu çocuk sıkıntıymış.
<laughs>
Birazcık nasıl gülüyor bir de.
Çok eğlenirim şu an.
Kerem güldüğü zaman surat ifadesi nasıl diye merak ediyorsanız arkadaşlar son videonun thumbnail'ine bakın. Aynen o surat ifadesine bürünüyor.
<laughs> Aynen aynen. Caner'in videoyu izleyin. Çok troll bir maçtı.
<laughs> E ben nasıl keseceğim seni?
İyi tarafı o.
Kesemeyeceğim.
Minyon limiti falan var mı?
Var ilk 100 farm, işte ilk kule, ilk kan.
Tamam tamam. Biliyorum biliyorum.
Ama senin için geçerli değil.
Raconu biliyorum. Aa niye?
Öyle.
Allah Allah. Bak Doge'u <laughs> ulan çözmüşsün.
Ne oğlum? Sezonluk ranked maçım kadar 1v1 aram atmışsın kardeşim random. Ne yani, ne istiyorsun? Bu arada arkadaşlar izlerken keyif alıyor. Ya sen ne yapıyorsun? Sen bir gold mu sandın?
<chuckles>
Allah Allah.
Nerede ghost basıyor?
<laughs> Ya sence o değer mi ya?
Az eşitlensin durum diye yaptım ya kankam.
Bu arada arkadaşlar izlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. O yüzden bu video özel 1000 beğeni istiyorum. Arada böyle RP çekişli VS'ler atacağım. Haberiniz olsun. Beğeni abanın. Okey.
1000.
Yani tahmini olarak Kerem acaba kuleyi öldürebilir miyim? Onu düşünüyorum şu an. Ya manam da bitti ya.
Kuleye. Ha, öyleli.
Zor ya. Gelme. Git. Git. Birazdan tilt olacak bu arada. Onu ben aldım bak.
Allah Allah.
Tilt ol. Evet sen tilt olacaksın şimdi. Ben max'iyim bak kafanı nasıl vuruyorum senin. Geldi geldi bak, tilt olmaya başladı. Bak şimdi izleyin. <laughs>
Çok tilt oldum şu an.
Olacaksın bu arada. Olacaksın burada Zegobun. Ne oldu? Canın azaldı. Hadi.
Lan kardeşim can bu. Azalır artar yani, ne yapayım?
Hadi hadi. Ha? He. <laughs> He. Ölmeyeceğim ki.
Ölme.
Kardeşim flash'ım da geldi. Ne yapacaksın şimdi?
Flash'ın geldiyse gel kes. Kesme diyen yok.
Evet arkadaşlar E'yi maxliyoruz şimdi. Heh, hadi bakalım. Gel bakalım Kerem. Savaş benimle. Gel.
Ya hep de kelime oyunu yapıyor soyadımla.
<laughs> 1000 tane aramda random vs attım. 1500 tane kutu çıkarttım.
<chuckles>
Mikrofonda Zegabon. <laughs> Ben yürüyemiyorum ne?
Allah Nasus'un W'su evet biraz ayağımızı kırıyor. Birazcık kardeşim.
Arkadaşlar poker taktiği. Eğer rakibinizi yenemeyeceğini düşünüyorsanız mental oynamanız lazım. Tilt edeceksiniz.
Oy ha, mental game.
Evet bir tık öyle gibi. Bay bay.
Bir flash attın gibi kafama hissettim ama.
Hiç bilmiyorum. Ben de öyle şeyler yok bu arada. Hiç bilmiyorum yani.
Aynen.
Yo yo atmam ben de. Senin R var.
<chuckles>
Güzel sona hazır mıyız?
Ya.
Mikrofonda Zegabon.
VP.
<laughs> VP kardeşim.
VP.
GGVP.
Kanka ben bilerek kötü oynadım ya şeyde <unintelligible> <laughs> İyi yayınlar kanka.
Ha tabii. Videonun başını biliyorum. <laughs> Kanka eline sağlık bu arada. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Görüşürüz, sıkıntı yok, görüşürüz.
Görüşürüz canım, bay bay. Evet, Rusty Flake. Neredesin bro? Hoş geldin.
Buradayım ben, görmüyor musun?
İlk takasımızı attık. Arkadaş ölüm sesi geldi çünkü. Kullan flash'ını.
GGVP bro. Önce skill'lere bakmam lazım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa Anivia oynuyorum. Ama Q'yu biliyorum ne olduğunu. Buz atıyor. E de.
I will
İyi, o sonra bak lan ne vurdu gerçekten. Oha ne vuruyoruz lan harbiden. Faillersem gülmeyin. Hayatımda ilk defa oynuyorum Anivia'yı. Oğlum Q niye değmiyor adama? İçinden geçti.
Kapat kapat.
Q az önce tekrar. Lan iki defa mı Q'ya basacağız? Böyle skill mi olur gerçekten? Biz burada VS atıyorken arkadaşlar sizler de çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. İlk defa izleyenler takipte kalın, abone olun. 21.500 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Her gün böyle video atmaya devam arkadaşlar. Let's go diyelim. Dürtelim çıkalım.
Let's soar.
Öldürmesin ya şu an. Yumurtayı almasın diye attım. Mantıksız yaptım değil mi? Niye mantıksız? Çünkü ilk defa oynuyorum. Allah kahretsin. Artık sıkıldım, gireyim artık yani VP. Direkt ölmedim. Sıkıldığım için direkt girdim. Normalde Extinguisher almam da brom kusura bakma ya. AP şampiyonlar çok vurduğu için. Kanserlendim galiba. Okey. Bro eline sağlık. Olaf'ı da ilk defa oynuyorum bu arada. W'su şey mi yapıyor? Attack speed veriyor. Tamam. Kalkan veriyor değil mi artık Olaf'ın? Brom sana çok değişik bir şey yapacağım ya. Bakkal Rüstem bir de hashtag mal. <laughs> Okey. Öldün mü? Bing. GG. <laughs> Aga bayıldım ekran başında. <laughs> Hoş geldin. Adam item beklemiş. Ha, okey. Ay, şey atamadım. GGVP brom. Karakter güçlü bitki atamadım bu arada, ayarlayamadım. Ama VP. Bro bu adamı benim hep tutmam lazım ya.
Purifying.
O ne lan? Kaç can? O da güzelmiş. Güzel başlangıç yaptık ha.
All impure.
Direkt görünmez çıktım görmesin diye. <laughs> VP bro. <laughs> Bu çarın Q'su ne yapıyor? Tamam anladım ne olduğunu. W can çekiyor. E sekiyor değil mi? Tamam. Güzel combo yaptık bu arada. GGVP bro. Şimdi skill kontrol. Bu çocukları bırakıyor herhalde. Bu portal mı açıyor? Tamam portal açıyor. Q da slowluyor. Tamam.
<laughs> Dövdüm ben bu çocuğu. Bariyer mi var sende ya? <laughs> Bir saniye salise farklı sivir aldı. Helal lan sana.
Hmm, mantıklıymış.
Mantıklı değil mi?
Mantıklıymış. Tamam, attım yine de Discord'da.
Okey, bitkinlik flash'ı yok. Şimdi şuradan bir seviye farkı almamız lazım. Bir tane daha. Skin de güzelmiş değil mi? Güzel tabii oğlum.
Ney?
Skin.
<laughs>
Ya oho.
Şaka abi ya.
Bunlarla mı uğraşacaksın beni?
Gülün diye yani.
12-14. Lane'i freeze atsam VS alıyorum bu arada. Ama kıyak geçeceğim arkadaşlar.
Koy o zaman abi. Sen bir RP beleşim oldun.
Bak. GGVP. Koray THC. Kupon yapam yatıram kuponları. Limit test yaptım.
Why? Because I can.
Bu arada vuruyor bayağı ha. Onu bir... Ya yürü git.
Let's dance.
<laughs> Ananı kule.
Sen malsın. Sen malsın.
Ha, anladım abi. Anladım abi. Aynen abi.
<laughs> Kardeşim ya.
Ver, ver RP'mi aboneyim.
Okey. Ne dağılıyorum be. 5 olacağım artık. Hadi bir sal da 5 olayım.
Something beneath this.
Let's go. Eline sağlık. Bak şimdi Ömer'cim. Sen demin nickini yazdın. Sıra bende dedin, ben seni duymadım değil mi? Es geçtim. Senin şu an işin çıksa bu VS'ye devam edemeyecektin değil mi?
He abi.
Bitti gitti. Ne oldu? Hakkını yemiş oldum. O yüzden kardeşim seni kessem de RP'ni veriyorum. Al RP'ni git.
Eyvallah abi.
Ne yaptım bilmiyorum valla. O ne güzel bir şey lan öyle o. Dövüyor beni bu adam. Dövüyor beni. <laughs>
The helpless fight, the hardened live.
Yapacak bir şey yok. Aldı. VP Arda'cım. Bunu kessem ne olacak pasifle? Benim pasif şu an çöp. Bitti. <laughs> İki tane Q değdi bile. Yavrum script misali. 3 Q. Uf, karasat aldım. Çok güzel. Puh! Ya oynayamadım orayı. Helal brom. Kaptan zık. Kardeşim. Kartuşla bu kadar kötü oynanır ha. Vallahi hayatımda ilk defa oynuyorum brom. Ne yapayım şimdi? Arkaya atarsam Q yer misin? Güzel. Bence Word hocam. <laughs> Dürttüm çıkıyorum. Vallahi tutturdum onu da. <laughs> O da değdi.
I to heal and protect.
<laughs> VP. Al işte Ivern'e çok et. Ben nasıl yeneyim seni Ivern'la? Ivern ne vuruyor oğlum? Ben onu da bilmiyorum ki. Yani bayağı easy oldu adam ha. Bayağı bayağı easy oldu hocam. La değmedi o bana ya.
Sometimes I need to treat myself. The cleverness of mushrooms surprises me.
Yapacak bir şey yok hocam. Nasıl oynayayım ben? İlk defa oynuyorum gene bu karakter. Lanet olası. GGVP.
I'm just full of celebration.
Dur ne Q öyle yapıyor. W ne yapıyordu? 60 vurdum.
No false light.
Aa Berkan. Bir dakika dur. Niye böyle oldu bu? Brom sıkıntıymış bu çar ya. Ben bilmiyorum bu çarı. Ayva yedik. Yine bilmediğimiz bir çarla yine 3 vuruşta bir şey geliyor, tamam. Bir de adama gitti. Lucian geldi beyler. Hani 1v1'de bayağı güçlü bir karakter Lucian.
Ya vuramıyorum ben. Oğlum benim bildiğim bu Diana vurmuyor mu? Ben niye şu an vuramıyorum adama? Ha, pelerin almış bir tane büyü direnci.
The moon also rises.
Attım flash'ı ama <laughs> Berkan! Yok, abone özel değil, herkes girebiliyor bu arada. Öldüm arkadaşlar. Oh! Oh, tek komboda yarı can. Nasıl hissiyat brom? Bariyerim de var. Güzel güzel. Lendim. Ama öl. Let's go. Ah, hayır oldum valla. <laughs> Bro VP. Söz veriyorum arkadaşlar, bir sponsor bulayım kendime. Sizlere böyle düzenli olarak sürekli RP vermeli 1v1 ödüllü atacağım VS böyle, tamam mı? Mastery, mastery, master, master, mastery.
On I hear the innocent cry out.
5 botum var. Sen de 3 bot mu aldın? Oo maşallah. Flash'ın yok. Bu da yok.
I smell the
Eline sağlık bro. Şimdi hayatımda ilk defa Garen oynuyorum desem yalan olmaz arkadaşlar. Pot almayacağım. Tam pasifim can doldurmak. Dokunmayız. He, en sevdiğim çar sorma. Gel bakalım. Umarım yayını izlemiyorsundur bro.
Welcome to the howling
Bak görünmez geldi bir de. İbiş. E bekliyorsun sen bir yerde ama şimdi farmları almadın. Burada kes.
The first of many.
Yani iyi vurdu lan. Atma onu Q. <laughs> Yani Fiora'yı biliyorum arkadaşlar şimdi. Yalan değil. Fiora'yı bildiğim bir karakter. Okey. Bu adam 6 olunca sıkıntı arkadaşlar. 6'ya kadar okey de. Riven'la Fiora'yı nasıl yeniyorsun? W'nu counter'layak bro. Uf, hasara bak.
<laughs> Brom 6'yı beklemen lazımdı. NT. Yapma oğlum. Singed'la ben nasıl oynayayım? Hiç oynamadım hayatımda. Singed ne oğlum ya? Bana biri skill'leri yazsın chatten. Neyi ne yapıyor? Ace'i arkaya atıyor. Q yer açıyor. Mamana yiyor. Aç kapı yapıyorsun. W'yi arkaya atıp E ile üstüne oturtacaksın. Onu ben yaparsam zaten burada işim de ben Singed design olmam lazım. Dur bakayım. Ama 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 ama. <laughs> Oğlum ya. Öldüm ya. Ne can kaldı ne bir şey kaldı. Ne yapabilirim ki ben bu adama karşı? R'yi bastım, R'yi zaten. Ne yapabilirim ben bu adama karşı? GGVP bro. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Videoyu bu vakte kadar izleyenler adamdır. Arkadaşlar bakın saat kaç oldu? 2:47. Sabah erkenden kalkacağım. 9'da yayına geçeceğim. Casping uğraşıyor. Takipte kal, abone ol. Umarım hoşuna gitmiştir. Canlı yayınları bekliyorum sizlere arkadaşlar. Ben de uyuyayım artık. <laughs> Görüşmek üzere. Hepinize buradan selam olsun arkadaşlar.